Ben otuz dört yaşındayım. Hayatımın, eğitimimin çoğunu yurt dışında geçirdim.
Evet.
Babam beni oraya gönderdi, yurt dışına gönderdi eğitimimi tamamlamam için. Ee, uzun yıllar orada kaldım. Ara ara tabii yaz tatillerinde e, babamı buraya görmeye geldim. Babamın ailesini, dedemi, babaannemi. E, hayatımın çoğu orada geçti ama tabii yıllar sonra e, buraya taşındım. E, artık burada bir iş hayatım var. E, burada yalnız başıma yaşıyorum. E, burada oturmuş bir düzenim var. E, hayat böyle akıp gidiyor benim için.
Anladım. İlkay Bey, fotoğrafı kasaya anneniz koydu. Annenizden haberdar mıydınız?
Annem mi?
Anneniz.
Bakın Ayşegül Hanım. Benim için bu mesele kapandı. Yani benim annem yok. Anladınız? Benim annem benim için öldü.